Şeysi ya. Sana mı var? Hadi bakalım.
Canım müdürem. Oyuncumuz da çok ters. Bizimki daha çok şey gibi, nasıl desem. Çok kabagert. Yani biraz öyle. Evet. Dostlara düşmüşsün. Ben kader mahkumu arkadaşımı bir ziyaret edeyim. Hal hatır sorayım. Domates ihtiyacı varmış bir yapayım dedi. Ne dedi? Allah Allah.
Ne var, ne istiyorsun?
Ben bir şey istemiyorum ama sen...
Damak tadı olarak biraz seçiciyim, ne yaparsın?
Yani müdürem, dert ettiğiniz şeye bakın. Kahve bizim işimiz. Bizde her türlü kahve mevcuttur. Sert içim, yumuşak içim.
Can Kabadert. Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk. Hemen şöyle geçeyim.
Şimdi seni buraya neden çağırdık? Yani nasıl desem, anlatması biraz tuhaf ama...
Pardon, müsaadeniz olursa ben anlatayım.
Ya çok sevinirim, buyurun.
Çok teşekkür ederim, çok naziksiniz. Şimdi şöyle, adınız neydi? Neyse, gereksiz detaylar. Biz buraya sizinle bir reklam anlaşması yapmaya geldik.
Reklam anlaşması.
Evet.
Cezaevi Müdüresi Hazal Aytekin. Birinci mahkumun annesi Sara Güney. Çocuk oyuncularımız. Birinci mahkumun kızı Ceren Sevgi. İkinci mahkumun kızı Almina Deniz Aydın.
Hepimiz çok farklı tiyatro gösterilerini izlemişizdir. Çok gülmüşüzdür, eğlenmişizdir, ağlamışızdır, üzülmüşüzdür falan. Ama bizim ekibimizin bir farkını ben size bahsetmek istiyorum. Bu arkadaşlarımız bizim kursiyerlerimiz. Bizim daha önce izlediklerimiz o insanların meslekleri, işi o. O işi yapıyorlar. Farklı farklı öğrencimiz, öğretmenimiz, balıkçımız, farklı farklı meslek gruplarından akşama kadar çalışıp akşam koştur koştur saat 6'da provalara yetişmek için haftanın 2 günü, 3 günü gelip bu oyunu oynamaya çalıştılar. 2 ay gibi, 2,5 ay gibi kısa bir sürede böyle bir oyun çıktı. Ben bunu başarı olarak görüyorum. Bu anlamda Emek Arası Tiyatro Topluluğu'na teşekkür ediyorum.
Nazilli Halk Eğitimi Merkezi olarak Eylül-Ekim ayından bu yana yaklaşık 250 küsur kurs, 6000 küsur kursiyerimiz oldu. Bu 3-4 aylık bir dönemde, 2-3 aylık bir dönemde. Bunların içinden yaklaşık 100 civarı mesleki kurs, 2000-3000 civarı mesleki kursiyerimiz oldu. Mesleki kurslara biz 2 yıldır falan çok önem veriyoruz. Bayağı istihdam odaklı olduğu için önem veriyoruz. Ancak kültürel kursların bizim için apayrı bir şeyi var. Türkçemizde gönül diye bir kelime var. Gönül. Derler ki bu kelimenin yabancı dillerde karşılığı olmadığını söylerler, bilmiyorum. Ama çok derin, derinlikli bir kelime. Bir büyüğümüz de der ki, toplumların gönlü vardır der. Toplumun gönlü vardır der. Nedir bu toplumun gönlü? Kültürdür. Bu yüzden kültürümüzü biz diri tutmak zorundayız. Bu yüzden bu tip kurslar bizim için çok önemli. Çünkü kültürümüzü aktarmamız gerekiyor yeni nesillere. Çünkü millet olmanın gayesi o. Yani millet olmak için kültür gerekiyor. Bunun da en büyük şeyi dil. Sadece bu oyunculuk dersi değil, diksiyon dersi aldılar. Yazarlık kursu, oyunculuk ve bizim halk eğitimde sizin bu ilginiz olduğu sürece bizim öğretmenimiz, oyuncumuz, kursiyerimiz coşuyor. O yüzden en büyük teşekkürümüz size. Biz burada boş bir salona oynasaydık yani ikinci sadece kurs olur giderdi, gösteriye çıkmazdık. O kadar da. Teşekkür ediyorum.
Hepimiz Mahkumuz oyunundan cezaevi müdüresi Hazal ben. 2-2,5 ay gibi kısa bir sürede bir dram oyunu çıkardık. Aslında hepimizin kapitalizmle birlikte bir şeylere mahkum olduğunu vurguladığı, hepimizin alışkanlıkları ve zaafları olduğunu gösterdiğimiz bir oyun oldu. Bizim için çok keyifliydi. Umarım sizin için de izlemesi çok keyifli olmuştur. Devam eden aylarda oyunumuz tekrar sahnelenecek. Başka oyunlarla da sizin karşınızda olacağız. Tekrardan görüşmek üzere.
Hepimiz Mahkumuz oyununda Cart Pizzası temsilcisiydim. Bir idam mahkumumuz vardı ve biz de ona reklam için gittik. Burada <laughs> yazarımızın göstermek istediği, aslında anlatmak istediği şey insanların para için neler yapabileceğini görmemizde. Bu şekilde yer aldı. Umarım beğenilmiştir.
Bu başarılarından dolayı onları tebrik ediyor. Başarılarının devamını diliyorum.
Aynı zamanda Nazilli'mize böyle bir katkıda bulundukları için çok teşekkür ediyorum. Emeklerine sağ olsun. Her zaman yanlarındayız. Böyle oyunlarında Nazilli'mizde tekrarını, yine tekrarını, devamını bekliyoruz.
Eşim seviyor böyle sanatsal faaliyetleri. Kendi de sanatçıdır zaten. Ben de seviyorum. Biz beraber, ben oynamasam da izliyorum. Eşim icra ediyor. Gayet mutluyuz. Bugünkü oyun gayetten çok çok muhteşem bir oyundu. Halk eğitimi ve bütün oyuncuları, kadrolarını tebrik ediyorum.
Bu oyunda benim halam oynuyor. Halk eğitimde dikiş öğretmenliği yapıyor. Oyun çok kıymetli. Öncelikle yazan kişi öğretmenimiz Kemalettin hocamız da çok kıymetli. Oyunu çok beğendik. Hepsinin hakkı emeği çok büyük. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan böyle şeyleri görmeyi, izlemeyi çok isteriz. Bu oyunu izlemek için İzmit'ten geldim, Kocaeli'den. Çünkü çok fazla emekleri vardı. 15 saatlik yoldan geldim yani. Çok da memnun kaldım. İyi ki de gelmişim. Yine olursa yine gelirim.
Anayasanın 9. maddesi 10. fıkrası gereğince idamına karar verilmiştir.
Yapmayın hakim hanım. Yapmayın. Suçsuzum ben. Masum birini yok yere idam edeceksiniz. Ben hayatımda bir karıncayı bile incitmedim. Ben işlemediğim bir suç yüzünden idam edileceğim, anlıyor musun? Kim anlatıyorum?
Derseniz bu işten her iki tarafta çok karlı çıkacak müdürem. Yani size de firmamız yüklü bağışta bulunacak.
Yani öncelikle şöyle, beni kastederken herhalde bulunduğum kurumu kastediyorsunuz değil mi?
Bu ev kira. Yani yarın öbür gün bakın iyi düşünün. Ev sahibi kapıya dayansa ne diyeceksiniz? Nasıl ödeyeceksiniz o kirayı?
Ne teklif ettiler benim idam edilmeme karşılık?
Bana iş kurmama yardımcı olacaklar. Annemi de yeni bir ev alacaklar. Kardeşlerim de eğitim masraflarını karşılayacaklarmış.
Bana da iş bulacaklar. Yani bu zamanda, bu yaşta iş bulmak kolay mı? Ne yapacağım ben? Bu çocuklara nasıl bakacağım sen yokken?
Tamam. Bu şartlarda tekliflerini kabul ediyorum. Gidin söyleyin.
Söyleyecek son bir sözün var mı?
Demek böyle bir şey.
Durun! Mahkum suçsuzmuş.
Ne saçmalıyorsun?
Buyurun, burada yazıyor.
Nereden çıktı bu? Ne suçlu mahkumu? Suçsuz olduğu anlaşılmıştır. Adalet gecikmeli de olsa tecelli etmiştir. Artık özgürsün. Gidebilirsin.
Şükürler olsun yavrum. Şükürler olsun.
Allah'ım. Yavrumu bağışladım.